Koalalar, kopuzcalar. Takımın en esprili insanı kim? Bence takımın en esprili insanı Arda ve Ahmet Tümer. Onlar gerçekten bizi çok güldürüyorlar.
P alt I motive olmak için yaptığınız birkaç şey. Maçlardan önce dinlediğimiz şarkılar, maç konuşmaları bizi bunlar maçlara motive ediyor.
Furkan X.O7. Bu sene sizi en zorlayan takım kim oldu? Bu sene Challenger Cup'ta bizi en zorlayan takım Küba oldu. Gerçekten çok güçlü bir rakipti. Zaten VNL'de hak ettiler ve çıktılar. Bizim en zorlandığımız takım Küba.
Berra Koçak, kaç saat uyuyorsunuz? Ben ortalama günde 8, 7,5-8 saat falan uyuyorum.
Ortalama ben de o saat. 56 antre Başak 9. Antrenman yaparken en zorlayıcı hareketler neler oluyor? Yani voleybolda fitness ve top antrenmanı olmak üzere iki çeşit antrenman stilimiz var. Fitness'ın da yeri geldiğinde hareketleri çok zorlayıcı olabiliyor. Top antrenmanında da antrenmanın temposu olarak zorlayıcı oluyor. Onun dışında top antrenmanında da voleybolda sahada verdiğimizin hepsini antrenmanda yaşıyoruz. Fakat bunun süresi ve temposu yüksek olduğu zaman bizi çok zorlayabiliyor. Genel olarak voleybol zor bir spor.
Zeyn.A.06 Maçı kaybedersek nasıl moral sağlıyorlar? Yaptığımız sporda, yani her sporda olduğu gibi kazanmak da var, kaybetmek de var. Kaybettiğimiz maçlardan sonra bunun için üzülmek yerine ders çıkartıp önümüzdeki maçlara odaklanıyoruz.
Dear 3N Metin Toy, servislerin nasıl bu kadar ace getirebiliyor? Saatte kaç kilometreyle gidiyor? Nasıl ace getiriyor? Kendisi iyi bir servisçi. O sebeple kendisi servisten sayı üretebiliyor. Özellikle son Azerbaycan maçında maşallah diyelim. Saatte kaç kilometre gidiyor? Ortalama benim tahminim 115-120 gibi olduğunu düşünüyorum.
Sabiha.99132 Voleybola kaç yaşında başladınız? Ben voleybola 11 yaşımda falan başladım.
Ben de 15-16 yaşında falan başladım.
The Oluna, hepinizi çok seviyoruz ve takım olarak çok iyisiniz. En unutamadığınız maç ya da sayı. Biz de sizi seviyoruz. Benim unutamadığım bir sayım yok çünkü liberoyum. Yani kolay kolay sayı alamıyorum. Unutamadığım maç da sanırım ilk milli maçım olan İlk milli maçım herhalde. Benim ilk unutamadığım maçım ilk milli maçım.
Nisa Dagiz, defans mı, hücum mu? İkisi de tabii ki de olmazsa olmaz ama benim için en önemlisi iki seçenek arasında hücum.